Otomotiv sektörüne ilkokul 3. sınıftan sonra Bursa'da bir otoelektrik ustasının yanında rahmetli babam tarafından çırak olarak vermiştim. İlkokul o zaman 3. 4. sınıftan terktik. İlkokul diplomasını dışarıdan almıştım. Daha sonraki okul hayatımızda tabii hep dışarıdan okuyarak geçti. Çıraklık döneminde ustam sağ olsun benimle çok ilgilendi. Atölyenin içerisine girecek araçlarımız yoktu. Dışarıda yağmurun altında, çamurun altında, arabaların altına girerek arabaların onarımını yapıyorduk. Başka bir atölyeye geçtik. O atölyede motor, şanzıman ve elektrik ilgili onarımlar oluyordu. Onları ilgili bir süre çalıştık. Fransız kökenli Mr. Salem vardı. Onun tarafından 6 ay biz Pendik'te bir otelde kalarak 6 ay özel eğitim aldık. Tabii Peugeot'dan ziyade Citroen'deki tanışmamız buradan başladı. İşte buradaki atölyedeki çalışmalarımız, o zaman Xantia vardı, XM vardı. Daha sonra Bursa'da İhlas Motor'un kendi yeri vardı. Türkiye Mazda'dayken mermerler de distribütör. İşte teknisyenlik sınavlarına girdik. Türkiye birincisi oldum. Sonra uluslararası sınavlara girdik. Dünya ikincisi olduk orada. Tabii iyi eğitimler gördük. Arızalar üzerine, özellikle arızalar konusunda çok iyiydik atölyede. Daha sonra biz Azerbaycan'da Itoshi şirketi vardı. Bizim bu Boğaziçi Köprüsü'nü yapan. Onların şirketi vardı. Itoshi şirketi Japonya ile dünya bağını sağlayan bir şirket. İşte yatırım yapmak şirketlere öncülük yaparak, ülkeler arasındaki yatırımları yaparak oradaki şey yapıyor, danışmanlığını yapıyor. İşte bana da teklif geldi Azerbaycan'dan ISS Motor çatısı altında. Azeri bir ortak vardı, bir Türk, bir de Japon. İşte gittik biz de Azerbaycan'da çoklu markaların distribütörlüğünü yaptık. Orada da tamamen teknik patron bendim. Teknik bütün ve garantinin bütün sorumlusu bendim. Atölyemiz çok genişti. Çok büyük bir atölyeye sahiptik. Teknolojik bir atölyemiz vardı. İşte yaklaşık 4,5 yıl Azerbaycan'da kaldım. Orada devam ederken iş hayatımıza tabii ki tekrar eğitimlerimiz devam etti. Çünkü araçlar hiç durmuyor. Sürekli araçlarda teknolojiler yenileniyor, teknolojik artışlar oluyor. Biz de bunu takip etmek, bir de benim kendi merakım, ya hayatımda en çok istediğim bir otomobile bakarken hangi marka olursa olsun onun en iyi eğitimini alıp en iyi bir şekilde onun onarımını yapmaktı. Ve aynı zamanda da bu onarımı yanımdaki teknisyenlere, ustalara aktarmaktı. Azerbaycan'da evlendim tabii ki. İlk oğlumuz orada oldu. Daha sonra rahmetli babam rahatsızlandı. Onun şeyiyle tekrar Türkiye'ye dönmek zorunda kaldık. Türkiye'ye döndüğümüzde işte İstanbul'a mı yerleşelim, Bursa'ya mı yerleşelim diye çok şey yaptık. Sonra Bursa'ya yerleştik. Türkiye Peugeot'un yetkili bir servisinde teknik danışman olarak başladım. Daha sonra teknik danışman olarak yani yaklaşık 4,5 yıl tüm eğitimlere katılarak uzman oldum. Uzman teknik danışmanlık diplomasını aldım. Daha sonra Türkiye'de yapılan yarışmalarda iyi bir derece alarak Fransa'daki eğitime katıldık.
Çok keyifli günlerdi tabii, çok güzeldi. Aynı zamanda işte sağa sonra yetkili serviste satış sonrası hizmetler müdürü yaptılar. Aynı zamanda yedek parça da bağlıydı bana. Ama atölyemiz o kadar teknolojikti. Atölyedeki bütün teknisyenler eğitimleriyle ben sorumluydum. Onlara eğitimler hazırlıyordum. Kalite yönünde çok ciddi atılımlar yaptık. Yani çalıştığım yetkili serviste kalite konusunda Türkiye'de birinciliklerimiz oldu. Müşteri memnuniyetinde üst üste 3 yıl Türkiye birincisi olduk. Ama hayalim de hep şeydi yani bu kadar birikim vardı, bu kadar özgeçmişim vardı ve dışarıdan tabii ki işte motor bölümünü okurken Bursa'da Hürriyet Endüstri Meslek Lisesi'nde motor bölümü okurken akşam işte 5.30-6'da girerdik derslere, gece 12'de 1'de çıkardık. Ama aynı zamanda meslek lisesini okurken 22 tane öğrenciydik. Ben 21 tane arkadaşıma hem teknik destek veriyordum hem onlara bu işle ilgili gerçekten çok yardımcı oluyordum. Atölyemizde işte şanzımanlar dağıtıyorduk, motorlar dağıtıyorduk teknik olarak. Öğretmenlerimiz de sağ olsun çok iyi insanlardı hocalarımız. Bize işte bana derdi Ahmet işte yardımcı ol, bunları anlatalım. Ben aynı zamanda endüstri meslek lisesine öncülük yaparak onlara şanzımanlar verdim, motorlar hediye ettim. İşte ABS'ler, airbag sistemleri, onlarla ilgili dokümantasyonlar yardımında bulundum ki oradan yetişen meslek lisesinden ayrılan otomotiv bölümünün öğrencilerin piyasaya geldiği zaman gerçekten sudan çıkmış balık gibi değil de hani bazı bilgilere sahip olsunlar, ellerinde bazı bilgiler olsun diye. Otoelektrik'te çalıştıktan sonra işte başka bir atölyeye geçtiğimizi bahsetmiştim çocukken. İşte orada eskiden tabii ki arabalar, Sigodalar vardı bizde. Eskiden arabalar bu kadar modern ve teknoloji değildi ama hiç unutmuyorum, Özden ustamız vardı. Ben aracın işte bir parçasını sökmeye çalışırken bayağı bir uğraştım üzerinde. Arabada havada çok yağmurluydu. İnanılmaz ıslanmıştım, çok ıslanmıştım. Sökemedim diye penseyle sırtımdan böyle etimi çekerek arabanın üzerinden aldı beni. Mesela o acıyı hiç unutmadım ben çocukluğumdan beri yani bana çok tesir etmişti. Ama tabii ki eskiden ustalar gerçekten çok acımasızdı. Çok zor şartlarda çalışıyorduk. Yağmur yağıyordu, ayaklarımız ıslaktı, eve götürmezlerdi, sürekli burnumuz akardı, hastalıklı gezerdik. Yani çok, çok zor şartlarda öğrendik. Sonraki hayatımızda bir gün geldi, artık kendi işimi kurmaya karar verdim. Ve çıktım genel müdürümüze istifamı vererek, tabii ki zor oldu ikimizin de ayrılması ama sonrasında kendi işimi kurdum. 2016 Nisan 1'inde İlkar Servisi açılışını yaptık. Allah'ın izniyle, Rabbimin yardımıyla. Ama hedefimiz çok yüksekti. Yani dedik ki biz 5 yılın sonunda yedek parça konusunda, atölyedeki teknoloji konusunda, atölyenin donanımı konusunda, fiziki şartlar konusunda biz Marmara bölgesinde öncü olmalıyız dedik. Bu hedeflerle açtık. İlk açtık tabii ki 2 tane liftimiz vardı.
Atölyemiz küçüktü ama tabii ki biz sermayesi küçük olan bir şirketiz. Yani sermayesiz kurduk biz şirketimizi. Bizim için yeterliydi. Başlangıç için çok önemliydi. Başladık çok şükür. İlk önce ne yapacağımıza karar verdik. Kendimizi nasıl tanıtabiliriz insanlara? Bizim burada bu Peugeot Citroen konusunda uzman olduğumuzu nasıl insanlara ifade edebiliriz? Bunu sosyal medyayla ve kendimizden bahsederek bunu marka haline getirdik çok şükür. Hamdolsun. Artık Bursa'da bir süre sonra bizden bahsedilmeye başlandı. Biz de bu sırada tabii ki İlkar servis olarak yatırımlarımızı ön plana aldık. İşte 3. yılımızda atölyeyi 2 katına çıkardık. Mekanik atölyemizi. 12.047 TS belgesi, yetkili servislerle aynı standartta olan TS belgesini bünyemize kattık. Kalite yönetim belgelerini bünyemize kattık. İşte bunun yanı sıra atölyede çalışan teknisyenlerimizi, ustalarımızı eğitim konusunda ne yapabiliriz? Bunlara sürekli eğitim vererek, aracın başında anlatarak. Çünkü biliyorsunuz piyasada gelen ustalar işte teknik olarak matematiği zayıf, fiziği zayıf, otomobil konusunda, elektronik donanım konusunda çok zayıflar. Bu konuda bunları nasıl geliştirebiliriz? Bu iş. Ama şu anda tabii ki atölyemizi hani gezdiğimiz zaman atölyemiz çok modern, çok teknolojik, her türlü ekipmanımız var. İnsanlar, ustalarımız çalışırken çok daha sağlıklı bir şekilde, ne bileyim işte aylık bunların sağlık kontrolleri var atölyede, işte iş güvenlik uzmanları var, bunlara sürekli destek veriyor. Kullandığı ekipmanlar çok kaliteli, çok şey, mesela bir taşlama yaparken bile gözlüksüz taşlama bir şey yaparken yapmıyorlar. Eskiden bizde gözlük yoktu, yani gözlük bulmak çok zordu. Ne bileyim eldivensiz çalışmıyorlar atölyede mesela. Eldivenimiz yoktu bizim, ellerimizle hep çalışırdık. Hatta biz ayakkabılarımızı bile yani çok yırtık vesaire gibi ayakkabılar giyinerek yapıyorduk. Küçükken tabii rahatsızlığım da çok olmuştu. Ben çok hastalandım. Hiç unutmuyorum. Muradiye Devlet Hastanesi'nde ameliyat oldum. Parasızlıktan annemle beraber rehin kalmıştık. Tabii çok şey bir durumdu yani. O da çok üzmüştü küçükken beni. Hep o günlerim aklıma geldiği zaman tabii daha azimli, daha iyi çalışarak ve daha teknolojiyi takip ederek bu hale geldik. Tabii ki Rabbimize şükürler olsun ki bizi bugünlere getirdi. İnşallah ileride daha iyi bir yerlerde olduğumuza inanıyoruz. Ve biz şu anda Bursa'da Peugeot Citroen marka üzerine arıza konusunda gerçekten lider bir şirketiz. Çözülmeyecek arızalar üzerine bütün çevre illerden, Bursa'dan bize araçlar geliyor. Ve atölyemizde bunları bir süre tutarak maliyetini en düşük olarak, en net bir şekilde çözüm yaparak araç sahiplerine teslim ediyoruz. Ve bu konuda da gerçekten çok ciddi övgüler ve dönüşler oluyor bize. Atölyemizde teknolojik olarak işte bilgi işlem bölümümüz, teknolojik olarak yatırımlarımızı bitirdikten sonra yedek parça depomuzu büyüttük. Yaklaşık 350 metrekare bir yedek parça depomuz oldu ve bu sırada yedek parçamızı büyütürken de yedek parça stoğumuzun ve referans yüksek olan bir yer olduğumuz için yedek parça satışını dışarıya açtık. Şu anda yedek parça satışını Bursa'dan herkes gelip rahatlıkla bizden orijinal yedek parça alabilir. Ve fiyat konusunda da çok rekabetçiyiz. Gerçekten çok rekabetçiyiz. Ve kesinlikle bizden aldıkları parça orijinal parça olarak alıp kullanabilir. Muadil parçalarımız da var, yok değil. Bunu alternatif olarak sunabiliyoruz ama bizim bütün öncülüğümüz ve müşterilerimize de tavsiyemiz orijinal parça kullanmaları. Şu anda depomuzu, yedek parça depomuzun raf sistemini, lokasyon sistemini, bilgi işlemle ilgili olsun yeni yazılımlar satın aldık. Çok özel yazılımlar var elimizde. Ve bunların kullanımlarını e-ticareti de birleştirerek 24 saat güvenli bir şekilde bizi internetten yedek parça alabilirler bizden. İnanın ki büyürken İlkar Servis olarak güvenle, sizlerin desteğiyle, sizlerin bize sağladığı güvenle büyüyerek aynı zamanda biz ne yapabiliriz, nasıl bir faydamız olur diye böyle düşünürken işte sponsorluklarımız oldu burada. İşte Bursa Master Kulübü ile 2 yıl sponsorluğumuz oldu. En son Bursa Hedef Gençlik Doğa Sporları ile ilgili genç kardeşlerimize, çocuklarımıza, evlatlarımıza yardımcı olduk. Hem bunların forma sponsoru olduk, bunlara işte diğer işte çanta, sırt çantaları olsun, diğer konularda yardımcı olduk. Ve gerçekten bundan sonra da inanın ki büyüdükçe genç kardeşlerimize, genç sporcularımıza yardımlarımız devam edecektir. 2021 yılında şirketimizle ilgili hedeflerimiz var tabii ki 2021 yılında. Bununla ilgili e-ticaret yedek parçayı daha aktif ve daha insanların kullanımına daha kolay bir şekilde sunmayı hedefliyoruz. Bunları gruplar halinde ayıracağız. Daha anlaşılır şekle getireceğiz. 2021 yılında atölyemizi büyütmek istiyoruz. İşte bünyemize kaporta boyamızı dahil etmek istiyoruz. Ve markalar üzerindeki eğitimlerimiz devam ediyor. Hem uzaktan eğitimlerimiz hem yakından eğitimlerimiz. Tabii ki bu esnada atölyemizde de eğitimler düzenledik. Bunun işte diğer şehirlerden gelenler oldu. Bu bütün atölyemizde düzenledik. Bir de Bursa'da şöyle bir yaklaşımımız oldu. Mesela marka üzerinde kendini geliştirmek isteyen insanlar, ustalarımız olabiliyor. Bunlara yardımcı oluyorum. Danışmanlık hizmeti veriyorum. Tamamen ücretsiz veriyorum bunları. Atölyede geliyor, anlatıyorum işte araçla ilgili arızalar nasıl çözülür, nasıl teknik destek vererek bunlara yardımcı olur. Bunların hepsini anlatıyorum. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Amacımız burada Tamamen marka üzerinde insanların müdahale ederken, araçları onarırken araçlara zarar vermemesi. Bu konu çok hassas bir konu. Günümüzdeki araçlar çok elektronik. Bunun farkında değiller. Hiç kimse, kullanıcılar da farkında değil, aracı onarım yapanlar da farkında değil. En ufak bir yaptıkları hata maliyeti çok yüksek ve dönülmez çıkmaz noktalara getirebiliyor. Bunu atölyede yaşıyoruz. Yani araç bize kurtarıcıyla geliyor. Bir bakıyoruz bir sürü arabada ilaveler olmuş, yanlış yanlış kablolar çekmişler, yanlış yanlış müdahale olmuş. Halbuki aracın gerçek manada arızasına baktığın zaman maliyeti çok düşük ve çok basit bir arıza var araçta. İşte bunu tespit edene kadar da insanlar araçlara çok ciddi zararlar veriyor. Biz İlkar Servisi olarak ve ekibim olarak bize güven veren, güvenen ve bizim arkamızda duran herkese ve herkese çok teşekkür ediyoruz.